Ümmete nasip etsin. Ya Allah Celle Celaluhu bizden bunu istiyor ya. Estaizu katiluhum. O kafirlerle savaşın diyor Allah Celle Celaluhu. Niye? Yuazzibuhumullahu bi eydikum. Allah sizin ellerinizle onlara azap etsin. Allah bizim ellerimizle kafirlere azap edecek. Savaşın onlarla diyor. Ve yuhzihim. Onları rezil rüsva etsin. Ve yansurkum aleyhim. Size yardım etsin. Ve yeşfi sudura kavmin müminin. Müminler topluluğunun da kalplerine, gönüllerine serin sular serpsin. Ferahlık versin. Gönüllerine şifa versin. Allah istiyor bizden bunu ya. Savaşın onlarla ki Allah sizin elinizle onlara azap etsin. Sonra onları rezil rüsva etsin. Sonra size onlara karşı yardım etsin. Gönüllerinize serin sular serpsin. Allah dünyayı da müminler için hazırladı. Ahireti de müminler için hazırladı. Ya Rabbimiz dünyayı da bize vermiş, ahireti de bize vermiş. Bakın ya, yeraltı zenginlikleri. Nerede?
Müslüman.
Hep Müslüman ülkelerde. Altın Müslüman topraklarında çıkıyor. Petrol Müslüman topraklarında çıkıyor. Bilmem ne madeni Müslüman topraklarında çıkıyor. En güzel, bereketli topraklar Müslüman ülkelerinde. E bak Almanya'ya bak, gavur ülkelere bak. Hiçbir şeyleri yok adamların ya. Allah dünyayı da bizim elimize verdi. Müslümanları öyle bir coğrafyaya yerleştirdi ki Allah Celle Celaluhu dünyayı da bize verdi. Asıl itibariyle Allah dünya nimetlerini de müminler için yarattı. Ama kafirler de bu dünyada yaşadığı için istifade ediyorlar. Allah her şeyi bizim emrimize, her şeyi bizim için hazırlamış. Ya biz, biz onun dini için hazırlanmış bir şeyimiz yok. Onun dini için bir gayretimiz yok.